Bir ülkeyi yönetenler en fazla ne kadar saçma kararlar alabilirler? Gelin o zaman ülkelerin aldığı en saçma 5 karara yakından bakalım. Kuzey Kore düşman kardeşi Güney Kore sınırına, sınırın öte tarafından görünen Kyongdong yani Barış Köyü anlamına gelen sahte bir yerleşim yeri inşa etti. Bu yerleşim yerinde kimse yaşamıyor ama sanki aktif bir yaşam varmış gibi binaların ışıkları zaman ayarlı bir şekilde yanıp sönüyor. Hoparlörlerden yine sınırın öte tarafından duyulacak şekilde Kuzey Kore propagandası yapılıyor. Danimarka iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında metan gazı salımını azaltabilmek için 2030 yılından itibaren ineklerin çıkardığı gazlardan vergi alacağını açıkladı. Danimarka Tarım Bakanlığı bu vergilerin tarımı destekleyici projelerde kullanılacağını söyledi. Fakat halk yine de tepki gösterdi. Son gelişmelere göre de halk arasında osuruk vergisi olarak bilinen bu fikir rafa kalkmış gözüküyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaleti sadece 50 kişinin yaşadığı Gravina Adası'nı anakaraya bağlamak için bir köprü projesine yaklaşık 400 milyon dolar bütçe ayırdı. Bu projenin gereksiz bir yatırım olduğuna inanan muhalefet sesini gittikçe yükseltti. ABD tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan Katrina kasırgası sonrası proje daha yeni başlamışken iptal edildi. Yalnızca 25 milyon dolar harcanmıştı ve bu yarıda kalan köprü projesi hiçbir yere gitmeyen köprü olarak popülerlik kazandı. İngiltere ile Fransa 18. ve 19. yüzyıllarda vatandaşlarından sahip oldukları evlerin pencere sayısına göre emlak vergisi aldı. Daha az vergi ödemek için bazı vatandaşlar evlerinin pencerelerini tuğlayla örerek kapattılar. 1970'lerde Suudi Arabistan ülkede yaşanan temiz su sıkıntısını aşmak için Güney Kutbu'ndan bir buzdağını gemilere bağlayıp kendi kıyılarına getirme fikrini ortaya attı. Birleşik Arap Emirlikleri de 2017'de aynı fikri gündeme getirdi. Fakat buzdağlarının okyanusta erime olasılığının yüksek olması, gemileri arkasında bağlı buzdağıyla rotada tutmanın imkansız olması, yaşanabilecek aksaklıklar nedeniyle projenin maliyetinin milyarlarca doları bulması ihtimaliyle bu fikir gerçeğe dönüşemedi. Peki sizce bir ülkenin aldığı en saçma karar neydi?